Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Metin 2 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi event başlayacak. Paraya gram dahi dokunmadım. Eventimiz de geldi. Savaş bölgesi değil. Abone sandık bitti. Oltanı kap balıkçılık etkinliği başladı yazısını gördükten sonra kardeşim CTRL EM'e basarım. Balık yapboz oyunu derim. Ama bende olmadığı için oynayamam. Hızlı bir şekilde başlayalım. Adımlarımızı atalım arkadaşlar girişten videomuza. Ben en iyisi kasayım. Birlikte oynayışlarımıza geçeriz. İki tane yengeci oltaya geldi. Bir tanesini tutmayı başardım. Diğerinin iki tanesini seçtim. Üçüncüsüne vakit yetmedi arkadaşlar. Şunu da birlikte dördüncü seviye atmak istiyorum. Çok güzel bir olta. Ver abi. Dördüncü seviye takılırız. Diğer bir şekilde arkadaşlar 170 tane balık yapboz sandığı kastık. Devam ediyoruz. Durmak yok. Ortalama yarım saat geçti. Süper gidiyoruz. Arkadaşlar epey bir zaman geçti aradan. 600 tane adet yapmayı başardık balık yapboz sandıklarımızdan. Bunların işlemesine başlamalıyım. Bakalım elimizde ne kadar altın balık sandığımız olacak. Hemen birazcık oynayalım sizlerle beraber. Bakalım tarzımız, şeklimiz hala aynı mı? Modumuzdan düşmüş müyüz? Yoksa hala şansımız aynı mı? Evet, evet, ele bakar mısın? Rezillik. Uzun mavi ver. Uzun mavi, uzun mavi ver. Heh, bir tane kare ver. Bak kardeşim bak. Uzun tamam dedik de içine et demedik. Yeşil bol bol çıkıyor zaten. Koymaz. Sarı çıkmadı hala. Ondan korkuyorum. 15 olduk. Yeşil geldi, sarı gelmeyecek. Bak gör. Bak full mavi yeşil veriyor. Görüyorsunuz. El nasılsa arkadaşlar devamı öyle gelir. Buna dikkat edin. 21'de almayı başardık. Güzel. En azından küçük boy almadık. Şimdi geldik asıl mevzuya. Bu çarda biliyorsunuz ki arkadaşlar atımız yok. Biz de o yüzden at çıkarmalıyız. Toplamda ben ne kadar kasmıştım? Ortalama 100 açıma denk geliyor. O yüzden serisinden açımlarımıza geçelim. Açtım ilkini, kritik isabet. Bu çarda istemiyorum. Bir tane daha kritik. Kral kuşağı basit çıktı. Ne hayret. Lider kitabı, lider kitabı. Nesne Efsun'a gayet güzel, lazımdı. Devam ettim. Kutsama parşömeni, kötü ruh kovma. Bu iki çara da lazım değil. Tecrübe yüzüğü, kahramanlık madalyası geldi. Gene lazım değil. Oğlum bir tane at istiyorum bak. Geçenki gibi zorlama hadi. Hız iksiri, cesaret pelerini, kral kuşağı bir tane daha basit. Lider kitabı, kral kuşağı. Açımlara devam ediyorum. Ruh taşı artılı, demirci el kitabı be. Yes. 65 M ediyor. Süper geldi. Bunu geçen de çıkaramamıştık. Şimdi gelmesi güzel oldu. Kötü ruh kovma, kral kuşağı. Kötü ruh kovma bir tane daha. Artık bir siyah at be hani ha. Arttırma kağıdı süper. Arttırma kağıdı. Level aldık. Çarı level aldık. 12 olduk.
Arttırma bir tane daha. Bir demirci kitabı daha alır mıyız ha? Bir demirci kitabı daha. Son sandıklarımıza yaklaştık. Açtım lider kitabı ama hala siyah çıkmıyor. Nesneye efsunda süper. Kahramanlık madalyası verme artık. Verme yeter ha. Yeter da. Kritik. Aa vallahi çıktı siyah. Çok güzel be, yakaladık. Ama bayağı uzun zaman geçti. Olsun, en azından çıkarabildik. Diğer sandıklarımızı Last Heal çarından açacağız. Evet, sandıklarımız bu şekilde. Diğer çarımızdan siyahı da çıkarttığımıza göre bir demirci kitabı hedefimiz olsun. Boş verin ya, olmasın. Bu nasıl bir şey ya? Ejderha madalyaları. Ha, kahramanlık madalyası. Bak gene siyah çıktı. Lan istemiyorum. İkinciyi istemiyorum kardeşim ya, istemiyorum. Sabahtan beri açıyoruz açıyoruz çıkmıyor. Şimdi istemediğim halde çıkarıyorum. Söveceğim bak, söveceğim. Bir tane daha çıkarsa harbi söveceğim. Kutsama küresi olur, kritik de olur. Kahramanlık madalyası daha demin zaten verdi. Lazım değil. Hadi oğlum şuradan bir demirci kitabı. Nesneye efsunda süper olur. Son sandıktan da ne geliyor? Zen fasulyesi geliyor. İş yapmaz emanetler bu şekil. Asıl önemli noktaya geldik. 4 tane arttırma kağıdımız var galiba. Onları şu tahta kolye 4 efsunlu kutsama küresini tek de geçirir mi? Yakar. Anca yaksın zaten. Bir de şamandan atalım. Bu iki tanesinden birisini geçirmesi lazım. Yoksa var ya çok büyük sıkıntılara düşeriz. İlkini yaktık. İkinciyi geçirdi. Çok güzel. Vallahi güzel. Tamam. Nesneye efsun çıkardığımıza göre HP arıyoruz. Tahta kolyemizi HP arıyoruz. Bağlıdan ne kadar gelebilir ki? Attım ilkini. Delici 3 geldi. 2 kat yan 6 geldi yanında. Hiçbir şey yok. Kayda değer. İkinciyi attık. İkinciden de aynı efsun geldi neredeyse. O delici var. 2 kat yan var. Değişmedi ki efsun. Son efsun kaldı Last Deal'da. Onu da atacağız. Geldi geldi gelmedi bittik biz. Çarı da değiştirdik. Yerini de değiştirdik. Attık efsunu. Bir KP 3 kritik 5 bayılmaz. Süper be. Vay be. Adamsın oğlum. Çok güzel. Bunlara sevinecek hale düştük ya. Bunları sevinecek hale düştük. <laughs> Bağlıyla daha ne gelebilirdi ki? Gelen efsuna bak be. Kralsın oyun kral. Arkadaşlar daha demin balıkçının yanında açtığımız sandıkların önünde hırs metni çıktı. Anlam veremediğim bir şekilde bunu ben nasıl göremedim kayıttayken. Hem Lily Rosa'yı da kasmam gerekiyordu. Bu bayağı bir güzel geldi yanımıza düşmesi. Hem de birleşik 6, 10 tane 15 tane metin var. Evet, çarımız 14 oldu. 14 oldu, bu kadar. 4 tane karakter oluşturdum. Normalde benim zarar nesneleri hatırlarsınız. Onları sildim. Yerine elemanlar çalıştıracağım. Ne yapabilirim? Ne edebilirim? Nasıl para kasabilirim? Onun düşüncesine girdim. Klasik herkesin yaptığı 40 level çarını kasmaya gideceğiz. Ama nasıl kasacağız? Bize asıl bunlar lazım. Tabii ki de ninja oluşturmamızdaki neden? Okçu yapmak arkadaşlar. Otomatik ava bırakacağız. O kendiliğinden kasacak, duracak. Biz hiçbir şekilde bakmayacağız. Sadece ve sadece tecrübesi, bilgeliklerini basması bize kalacak. O zaman avımız başlasın. 6M'mizi koyuyoruz. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyorum ve teşekkür ediyorum. 54M paramız kaldı. Ok için arkadaşlar 1M'de yan çarlarımıza verdim. Niye? Çünkü 550K'dan da Ok setini aldık. Bir de itemlerini falan bastık. Bir takım da oraya paralarımızı harcadık. Tecrübe yüzükleri de bayağı bir oldu. 24 tane verdi arkadaş şu anda. Son partımızı da aldık tecrübe yüzüklerimizi. Arkadaşa buradan çok çok teşekkür ediyorum. Jardel kardeşimize. Fazla fazla alıyorum. Fazla mal göz çıkarmaz arkadaşlar. Bunu da bilin. Bunları ben normalde baya baya kastım arkadaşlar. Yani level olarak. 4 tane hesap kastık. Bunları 40 level'e attık. Bunlardan yeşil efsun ve yeşil arttırmalardan yararlanmak için ikinci köyde kastım ve burada yabani uşak dönüşüm küresi, işte envanterinde bulunan abonoz küpedir, koyu kırmızı kurdaledir. Yani bunları da elde etmiş bulunmaktayım. Şu gülleri de açarız. Dolunay kılıcı 33 ortalamalı düşürdüm. İnanmayabilirsiniz. Vallahi çıkarttım yani. Bunları kasarken 40 levele şu ilerideki bu bölgede düşürdüm. Ne yazık ki bunları 40 atmak eziyet oldu bana. Yani kimseden de yardım almadım. Zaten soylu oldu çarlar kasılırken. Yani görebilirsiniz. Şu şekilde 8400'e kadar gelmiş derecesi. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Last Heal çarımızı da oynamıyorduk. Bir içerik yapalım dedik. Vallahi uzun zamandır da şamanımızı yani geliştiremiyorduk. Videosu da gelemiyordu. Bayağı bir dediniz ettiniz. Ben de çarları 40'a attıktan sonra niye bunun videosunu çekmiyorum dedim. Şöyle yeşil efsunlarımız var ama onun öncesinde yeşil güçlerimizi geçirmemiz lazım. Bize geçirmesi lazım kesinlikle. Şöyle ilkini vuruyorum, geçiriyorum. Çok güzel. İkinciyi de geçirdi. Süpersin. 3. Adam ya, vallahi adam. Vallahi adam. Billahi adam. Bir KHP getirdi. Çok güzel. Şimdi dördüncü tekne geliyor mu? Vallahi geçirdik. Ya oğlum sen kralsın ya. Bizi hiç yormadı bu oyun. Geldik arkadaşlar sıra 5. efsunumuzu atmaya. Bakalım geçecek mi tekte? Umarım geçer, yormaz bizi. Attık. Yaktık. Dediğim gibi oluyor. İkinci geçirdi. Çok güzel ya. Sen işte bu kadarsın. Sıra geldik efsunları atmaya. Sevgi elbisemizi o kadar 5 efsun yaptıktan sonra şunun efsununu atmaya bakalım. İşte istediğimiz efsun belli. 15 ateş. Yanına 2 KHP olur. 1.5 KHP olur. Bakalım gelecek mi? Umarım getirebiliriz. Gelmezse 2 KHP 50 STR'dir. Razıyım. Attım ilk efsunu. 1500 HP 6 ateş geliyor ya. 10'da şimşek var. Normalde HP geliyorsa arkadaşlar bir daha HP gelme oranı düşük oluyor. Bakalım kırabilecek miyiz düşüncemi? Attım. Dediğim gibi oldu. 10 HP absorb, 10 da ateşi var yanında. Evet, şimdi şunun yerini bir değişiyoruz. Yani bu şekilde bırakılmaz arkadaşlar. Bak bıyıklarımı şuraya bırakırım ama bu efsunu böyle bırakmam. Hadi eyvallah. Şöyle efsunu tekrardan salladım. 15 rüzgar 6 büyü geliyor. Allah cezanı vermesin. Bu 15 rüzgar bu şekilde bırakılmaz dedik ve efsunumu atarım arkadaşlar. VS'lik bir şeyler mi geliyor? 15 şimşek, 15 çifti, 6 kılıç, 10 da çam var. 3 HP absorb. Ulan bir kılıç, yani kılıç 15 ver. Bir de bıçağı 15 ver. Direkt satalım.
Devam ediyoruz. Bakalım sarmadan etmeden efsunumuzu atıyorum. 10 EP absorb 4 ateş geliyor. Arkadaşlar bu oranlar ne ya? Bu oranları bir açıklayın lütfen ya. Bak bir şeyler geliyor ama tam istediğimiz kıvamı yakalayamıyoruz. Harbi harbi biz bunları getiremezsek efsunlayamayacağız büyük bir ihtimalle zırhımızı. Tekrardan atıyorum. 500 EP, 15 ateş, 5 de EP absorb. Hadi hayırlı uğurlu olsun. EP'nin umurumda olmaz. Kalsın arkadaşlar. Chat kalıyor mu, atıyor muyuz? Bak bu arada 47 kişi olmuşuz. Chat ne yapıyoruz? Hayırlı olsun geldi. Evet abi hayırlı olsun çektiler. Ruben ayda. Oğlum bak ya. Oğlum no. Ne yapıyorsun reis? Abi 50 kuponu veriyor. <laughs> Arkadaşlar ne yapalım? Aa bak bunu çekiliş yapalım. Haklı. Ömer haklı. Bak Ömer ilk defa aklını kullandın ha. Arkadaşlar bunları yayınımızın sonuna kadar bekletelim. Çekiliş yapacağız. Prio'dan çok teşekkür ediyoruz sponsor olduğundan dolayı. Bunları ben kullanamam. Vallahi bak olmaz kanka. Vallahi olmaz.
Yayınlarda bize destek oluyorlar. Biz de bunu yayınlarda hediye ediyoruz. Bize gelip yayın.
Ulan lan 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 lan. Çekiyor arkadaş, çekiyor oğlum dur ya. Abi aldım vallahi çektim ya. Ulan bir tane alacaktık ne güzel. Arkadaş alacağı tuttu ya. <laughs> Ulan gördünüz mü beyler? <laughs> Ölümcül plaka almıştık biliyorsunuz ki 155K'ya zor bela. Attım ilkini geçirdik çok güzel. İkinciyi attım yaktı olsun. Daha elimizde 6 tane daha var. İnşallah onları geçiririz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinciyi salladık geçirdik. Üçüncüyü salladık geçirdik. 4 de geçti. Adamsın. Hadi kutsama küresi bizi üzmesin lütfen. Güzel. Kutsama küresine tek atar mıyız? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. 33 kişi var. 33 kişiden birkaç arkadaşımız yazsın. Kutsama küresine tek atar mıyız? Hadi bakalım. Gücü verin arkadaşlar. Şöyle bir yoğunlaşalım. Bir yoğunlaşalım, kendimize gelelim. Attım bile yazdı Emrullah. Geçmez Rezal dedi. Nah geçer. 31x. Hayır. <laughs> Beyler ayıp oluyor ha. Geçsin ya. Çete inat peki geçmez mi dedim. Vallahi yaktık arkadaşlar. Ha, hepiniz sövdünüz. Geçmez değil. Geçemeyeceği tuttu. Şöyle 5M vereyim kanka. Bir de şunu vereyim. Atıver. Geçmezse de söylersen hoş olur. Raos Şaman da geldi. Raos bekle kanki. Aha geçirdi. Vallahi geçirdi. Tek de geçirdi arkadaşımız. Çok teşekkür ediyoruz Mr. Skylex'e. Şimdi gelelim yeşil efsunlarımızı atmaya. Ölümcül plakayı 5 efsun yaptık. 5M'den yayında arkadaşa attırdık. Tek de geçeceği tuttu. Biz geçiremedik. Olsun. Sıkıntı değil. Şöyle ölümcül plakaya atıyorum efsunu. Ve 2 F absorb, büyüye karşı 6, şimşek 4, çan 6'lar filanlar geliyor. İşimize yaramayan bir efsun ve yerini değiştirip atıyorum. 2 KHP geliyor. Yanında bıçak 6, çan 4 ve 6'da rüzgarı var. Ne yazık ki istediğimiz tat değil. HP bizi kurtarmaz. Tek başına para etmiyor arkadaşlar. O zaman Efsun'u vururum. Vurdum ama keşke vurmaz olaydım. HP gene gelmedi arkadaşlar. Son üçlü paketimize. İlkini salladım.
Gene istediğimiz verimliliği sağlayamıyoruz. Ya şuna en azından bir 15 ateş var ya, yolumuzu görelim ya. Canını sevdiğim, niye uğraştırıyorsun? Bak yerini falan değiştiriyorum. Atıyorum 2 KYP 6 şimşek 5 de SP absorbu var. Hadi buyur. Son efsunu da şöyle vuruyorum. 1 KYP 4 ateş 10 SP absorb.
Tutmadı.
Arkadaşlar bu ne ya? Vallahi bu ne ya?
Enes bu arada
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bize oyun içi, hatta oyun içi bile değil, Twitch'te arkadaşlarımız günden güne bayağı bir çekiliş yapmaya içten içe doluştuk, dolaştırdık. Herkes yardım dokunuyor. Ay YouTube yazıyor chatimizde bu arada. Toplamda katılım şartlarımızı gerçekleştirdiler. Çekilişimize başlayacağız. Her gün çekilişler olacak. Bunu da siz de kaçırmak istemiyorsanız Twitch'e buyurun gelin diyorum. Sadece Twitch'te geçerli. YouTube'da böyle şeyler olmayacak. Oraya özetlerimizi atıyoruz dediğim gibi. Şimdi kazanan kişi hayırlı olsun diyorum ve çektim. Haydi bakalım, çektik. Vallahi çektik arkadaşlar. Kazananlar Alperjo, Architect ve Emirhan Aydan Gül çıktı kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Eğer ki Twitch'te benimle beraber yayında olmak istiyorsanız sizleri de bekliyorum. Orada güzel vakitler geçiriyoruz. Tam tamına saat 6'dan 9'a kadar vakitlerimizi geçiriyoruz. Muhabbetli, eğlenceli, çekilişli. Bu şekilde yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse Marmara serisinin de gelmesini istiyorsanız like'lara abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Twitch'leri de kaçırmayın arkadaşlar. Özenle bekliyorum sizleri de. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Bir tarafları mukayyet. Kendinize iyi bakın. Bu işi biliyorsunuz. Bu işi biliyorsunuz.